Şuna bak ya, telefonu ikisini alıp götürmüş. Bir bunu bırakmış, ben bunu ne yapacağım? Sen görürsün ama gelince. Bizimki geldi he, sen şimdi görürsün. Alo yavrum. Ne yapıyorsun? He. Bu akşam buluşalım mı? Feyza'yı ben ekerim ya, boş ver sen onu. Tamam mı? Her zamanki yerde. Bizimki geldi, kapatıyorum aşkım.
Ben yukarıda çocukla uğraşayım, sen elin bilmem neleriyle konuşuyorsun ha. Lan ben sana şimdi sorarım lan. Görürsün gününü.
Guys, çocuk altına sıçmış, şuna bak ya. Bu ne be? Ya ne pis karısın sen ya. Bu ne böyle ya? Bu ne biçim bok lan? Fındık ezmesi sirke. Ulan beş liralık bezle bir liralık fındık ezmesini ziyan etmişsin ha. Senin yapacağın şakaya da sana da telefonu götürüyor, onu götürüyor. Yaptığı şeylere bak ya. Yaşından utan ya, çocukluk karısı ya. Çocuk çocuk şeyler yapıyor, bu ne ya? Şuncacık bebek yapmaz senin yaptığını.
Niye bağırıp duruyorsun sen? Bak çocuğu uyattın. Ha? Ne yapıyorsun o ne? Çocuk çocuk şeyler. Ne var bunda? Bir fındık ezmesi koymuşsun yani. Beni niye suçluyorsun sen? Ha? Kaşınma bak. Al bunu şimdi. Kalk ayağa çöpe at da gel. Yürü. Kalk.
Senin bir doktora görünmen lazım. Senin harbi sağlam bir doktora görünmen lazım.
Ne demeye çalışıyorsun bana yani? Kalk lan, beni dinlemiyor musun sen? Yürü.
Dinlemiyorum.
Lan yürü. Yürü, telefonunu kırarım, yürü.
Kırarsan kır ya.
Ya yürüsene gitsene dedim.
Gitmiyorum.
Niye dedim ya? <laughs>
Yapmıyorum. Al şunu al.
Almıyorum, bana ne?
Al.
Zorla mı yaptıracaksın?
Al.
Almıyorum.
Almasan ya.
Yere niye atıyorsun?
Senden mi uğraşacağım ya? Yürü şuraya.
Bir de evde bez yok diye ağlarsın.
Bak.
Bezleri demek ki böyle saçma sapan şeyler kullanıyor.
Ben senin gibi karıyla kızla konuşmuyorum.
Hangi karıyla kızla boş telefon kılıfıyla mı konuşacaksın?
La beni kandırma, sen saklı gizli saklı bir sürü almışsındır kendine.
Telefonlar nerede?
Ben de.
Ee, neyle konuşacaksın?
Ondan hariç bir tane daha yok mu sende? Var ya, niye kandırıyorsun lan beni?
Nerede var?
Enayi miyim lan ben? Boğarım bak seni ha.
Bakayım.
Üste çıkıp durma. Ben üste çıkarım.
Bak. <laughs>
Şuna bak lan.
Sen bir doktora randevu al, doktora git.
Tamam üf yeter bak çok.
Tamam hadi yürü git yürü. Sen doktora en kısa zamanda bir randevu al.